Arkadaşlar depremin altında kaldık. Anne iyi misin anne?
Telefonlar hiç bu kadar değerli olmamıştı. Göçük altında kalan depremzedeler için telefon sinyali bir umuttu.
Aslanlar sitesi karşısı. Efuz apartmanı. Şu an herkes lütfen yardıma gelsin.
Teknoloji hayatımızın her alanında ve doğru kullanımı hayat kurtarabiliyor. Yaşanan son depremlerde bize bunu gösterdi. Yaşanan deprem felaketi sonrasında sosyal mecralarda birçok video karşımıza çıktı. Çoğu vatandaşımız enkaz altından bu videolar sayesinde hayata tutundu. Bu felaket bizlere bir şeyi bir kez daha hatırlattı. Telefonumdaki hangi uygulama beni hayatta tutar? Elbette şarj ve şebeke olması önem arz ediyor. Ancak akıllı telefonlarda bulunması her zaman işe yarayacak uygulamalar var. Peki bunlar hangileri?
Deprem öncesinde ve deprem sonrasında e, kullanılabilecek uygulamalardan bahsetmek gerekiyor. Deprem öncesinde kullanılacak e, mobil uygulamalar şu şekilde bir iyiliği var. Çevrenizde veya size yakın yerlerde olan depremlerle ilgili bilgi daha önceden size bildirim olarak geliyor ve sizin daha e, önemli ve daha hızlı şekilde pozisyon almanıza fayda sağlıyor. Rasathanedir, e, Akut gibi uygulamalar aracılığıyla e, çevrenizde olan veya size yakın olan yerlerdeki deprem bildirimlerini alarak e, depremden bir şekilde korunmaya çalışabilirsiniz. Deprem sonrasındaki uygulamalarda ise yine AFAD'ın, AKUT'un, yüz on iki acil yardımın ve yan e, uygulamalar olan işte düdüğüm şeklinde uygulamalar olabilir. Bu tarz uygulamaları mutlaka telefonlarında bulundurması gerekiyor insanların.
Telefona yüklenen uygulamalarda dikkat edilmesi gereken en önemli husus ise bildirim ve konum ayarları.
Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi uygulamalar kurulurken bildirim gönderme ve konum bilgisi paylaşma gibi özellikleri uygulamalarda izin vermiyoruz. Mutlaka konum bilgisine izin vermemiz gerekiyor ve aynı şekilde bildirim gönderme özelliğine izin vermemiz gerekiyor. Bir şekilde bu uygulamaları telefonda rahat şekilde kullanmamız için bildirim ve konum özelliklerini açmamız gerekiyor.
Bu uygulamalar içerikleriyle deprem anında bizleri hayatta tutacak özelliklere sahip.
Akut Güvendeyim uygulaması. G P S üzerinden konumunuzu bildirebiliyorsunuz. O anda belki sesinizi duyuramayacağınız bir derinlikte olabilirsiniz. Sizin için telefonunuz anormal şekilde bir uyarı sesi çıkartabiliyor. Diğer bir uygulama yüz on iki acil yardım butonu. Bunda da sizi çok yormayacak şekilde e, konum bilginizi alarak tek tuşla konumunuzu sizin belirttiğiniz telefonlara veya kamu kurumlarına e, hızlı şekilde G P S üzerinden gönderebiliyorsunuz yüz on iki acil yardım butonuyla. E-AFAD uygulaması var. AFAD acil olarak da geçiyor iki uygulama üzerinden. Bu uygulamalar da aynı şekilde tek tuşla, tek butonla yüz on iki acil servise konumunuzu gönderebiliyorsunuz. Ee, diğer yardım istediğiniz kamu kuruluşlarına konum bilgisi gönderebiliyorsunuz. İşte Düdüğüm diye bir uygulama var. Bu da tek tuşla yine telefonunuzun inanılmaz şekilde e, yüksek bir ses çıkarmasını sağlayarak, bir düdük sesi çıkarmasını sağlayarak sizin konumunuzun bulunması için yardımcı oluyor.